Malatya Vuslat T V hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz beş Temmuz Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız efendim. Güney Kore konteyner kentte yaşayan vatandaşlara önemli bir eğitim verildi. İnsan hayatını kurtaracak ilk yardım eğitimini işin uzmanları sundu.
Dirseğin üstüne alacaksın. Bacaklarını araya koy ki düşmesin. Tamam. Aşağı başı aşağı bakacak.
Malatya Büyükşehir Belediyesi, AKOM ve Türk Kızılay'ın ortak projesi olan ilk yardım eğitimi Güney Kore konteyner kentte kalan vatandaşlara verildi.
otuz santim veya kırk beş derece yukarı kaldırma. Burada e, bu şekilde kaldırdıktan sonra biliyorsunuz okullarda, kurumlarda Heimlich manevrasıyla birçok kişinin hayatını kurtarıyor öğretmenlerimiz, jandarmalarımız, personellerimiz. Çünkü personelleri bu ilk yardım eğitimini almak zorunda. Ama bizler de öğrenebiliriz. Heimlich manevrasını herkes yapabilir.
Abdülkadir Albayrak arkadaşımızın görüntüleriyle verilen ilk yardım eğitimi uygulamalı olarak ele alındı.
Bacakları kolumun arasında. Böyle istediğim gibi hareket ettirebilirim. Bir düşme durumu olmaz. Ama biraz büyük bir bebekse şöyle kolumun altına kıstırabilirsin bacağını. Aşağı doğru. Ben e, bana bir sandalye getirir misin? Şu sandalyeyi. Ben otururken oldu bu olay veya oturmam gerekiyor. Bebek çok büyük, tutamıyorum. Dizimin üstüne bebeği koyacağım. Sırtına aşağıdan yukarı doğru güçlüce vuracağım. Canı acı, morarır diye düşünmeyin. Burada bebeğin hava yolu tıkanıklığında e, daha kötü durumlara gitme olasılığı var. Bu yüzden bebeğin başını tuttu, iki parmağımın arasında ağzını tuttu. Aşağı bakar şekilde bacaklarını kıstırdım. Güçlüce vuruyorum burada.
Malatya Toplumsal Hizmet Merkezi'nin uzman sağlık eğitmeni Cemile Eraslan'ın hazırladığı seminere konteynerde kalan kadınlar çocuklarıyla birlikte katıldı ve çok renkli görüntüler yaşandı. Özellikle hayat kurtaran Heimlich manevrası anlatıldı.
Göster bana.
Öyle değil. Başını çok güzel tuttun. Dirseğin üstüne alacaksın. Bacaklarını araya koy ki düşmesin. Tamam. Aşağı, başı aşağı bakacak. Evet. Evet. Güçlüce. Sürter şekilde. Aşağıdan yukarı doğru. Güçlüce vuruyor. Tamam. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Midenin biraz üstü, iki göğsümüzün arasındaki kemik. Onun bitimine parmağıma iyi bakın. Önce baş parmağımı hep beraber yapabiliriz. Baş parmağımı içeri koyuyorum. Dört parmağımı üzerine kapatıyorum. Burada bir çıkıntı oluştu. Görüyor musunuz? İman tahtasının bitimine, midenin biraz üzerine. Bunu nasıl hesaplayacağım hocam o durumda? Pantolonu var. Pantolonundan dört parmak yukarısına koydum. Diğer elimi üzerine kapattım. Birazcık öne eğildim. Yukarı doğru büyük taza baskı uyguluyorum. İçeri ve yukarı doğru. Burada yapmamız gereken işlem bu. Çok basit ama hayat kurtarıcı bir işlem. Ölüm korkusu var. Ölüyorum. Tıkanıyorum. Boğazını tut. Yapmamız gereken nedir burada? Önce elini göster. Çok güzel. Pozisyonu aldı. Koydu karnına ve kendine doğru aynen yukarı ve içeri doğru güçlüce bastırıyor. Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Siz de deneyin. Deneyin. Kişi boğuluyor. Elime aldım, pozisyonumu verdim. Kişinin göbek deliğinin dört parmak üstüne, pantolon bitiminin dört parmak üstüne, hemen göğsünün altına. Tamam, bası yapalım. Aynen iç, içeri ve yukarı doğru bası yapıyorum. Teşekkür ederim.
Güney Kore konteyner kentte yaşayan vatandaşların büyük bir dikkatle izlediği bu önemli sağlık eğitimi sonunda tüm katılımcılara içerisinde temizlik malzemelerinin yer aldığı ve Türk Kızılayı tarafından hazırlanan hijyen paketi dağıtıldı.
Boğaz başından tutuyorum. Bakın elimin şekline bu şekilde tutuyorum. Hemen dirseğimin üstüne ters çeviriyorum. Bacakları kolumun arasında. Böyle istediğim gibi hareket ettirebilirim. Bir düşme durumu olmaz.
Temmuz'un ortasında sobalar yandı. Arguvan Şotik'te gece hava öyle soğudu ki yaz ortasında kış yaşandı. Atmalılar Dernek Başkanı Mehmet Ali Başıbüyük yaşadığını anlattı.
Bugün e, bin iki yüz.
Ordu'ya, Rize'ye Temmuz'da kar yağdı haberleri yapıldı. Malatya'ya kar yağmadı ama kar soğuğu yaşanıyor. Özellikle yüksek rakımlı bölgelerde insanı donduracak soğuklar şaşırtıyor.
Malatya'nın yüksek rakımlı bölgesi olan Arguvan ilçesine bağlı Şotik Köyü Kavunluk bölgesinde Temmuz ayında öyle soğuk yaşandı ki vatandaşlar sobalarını yaktılar. Arguvan Atmalılar Dernek Başkanı Mehmet Ali Başıbüyük yaşadığını cep telefonuna çekti ve haber merkezimize gönderdi.
Arguvan Atma'da bulunmaktayım. Geldiğimde hava koşulları oldukça soğuktu. Şu an içeride oturulacak bir sıcaklık olmayınca sobayı yakmak zorunda kaldık. Tabii ki hava koşulları nedeniyle doğada hiçbir şey randımanlı değil. Hiçbir meyve bulunmamaktadır. Doğadaki hayvanlar eskisi gibi yiyecek bulamamaktadırlar. İnsanlar gider satın alır ama burası beş kilometrelik bir bahçe alanı içerisinde olan bir vadidir.
Dernek Başkanı ve kanaat önderi olan Mehmet Ali Başıbüyük köy odasının sıcaklığını da anlatıyor.
Yarın da doğadaki güzel manzaraları çekerek gereken çalışmaları kaydedeceğim. iki yedi yıl önce dikilen fidanları kontrol etmek için doğada epey yürüyüş yapmak zorunda kalacağım.
Temmuz ayında gece sıfır derecelere düşen hava sıcaklığı yerini gündüz de farklı bir manzaraya bıraktı.
Soba yaktırmıştır. Fakat bugün havanın çok güneşli olmasına rağmen esen rüzgarda soğuk hissetmekteyiz. Bu vadi doğal bir yaşam alanı olarak değerlendirilmektedir.
Malatya'nın en endemik bitkilerinin bulunduğu Arguvan Atma bölgesi doğal güzellikleriyle biliniyor.
Bol oksijen, temiz hava ve sıcaklık bizleri tekrar ağaçların gölgesine doğru çekti.
Atma aşiretinin yaşadığı Şotik bölgesi suların, derelerin, ormanların, dağların ve tarihin derinliklerinden gelen kültürüyle biliniyor.
Söz konusu olmaktadır. İşte biz de bu doğada bu
Her gün bir bahçe yangını, her an tetikte bekleyen itfaiye haberleri veriyoruz. Türkiye'nin her yanından dev yangın haberlerini görünce Malatya olarak yüreğimiz ağzımıza geliyor. Ülkenin her noktasında alevler, yangınlar, kaybedilen orman haberleri gelince Malatya olarak da hem yüreğimiz ağzımızda hem de en küçük bir yangını endişe içinde değerlendiriyoruz.
Arkadaşımız Abdülkadir Albayrak, Malatya'nın Battalgazi ilçesinde bahçelik alanda çıkan yangını haber merkezimize ulaştırdı. Kayısı bahçesindeki yangın bir anda çevreye yayılınca vatandaşlar ve itfaiye el ele vererek tehlikeyi savuşturdu. Olay saat on altı otuz sıralarında Battalgazi ilçesi Atabey İskelesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bölgede bulunan bahçelik alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüyen alevler geniş bir alana yayıldı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler yangına müdahale etti. Ekiplerin çalışmasıyla yangın kontrol altına alınırken soğutma çalışmaları uzun sürdü. Her gün bir bahçe yangını, her an tetikte bekleyen itfaiye haberleri veriyoruz. Türkiye'nin her yanından dev yangın haberlerini görünce Malatya olarak yüreğimiz ağzımıza geliyor. Kayısımız yandı ama festivalimiz yapılacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, şehrin moral ve motivasyonu, birlik ve beraberliği için festivali yapacaklarını duyurdu.
Elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Elimi kalemi eline al.
Bu yıl görülmemiş zirai don yaşanan Malatya'nın moral ve motivasyonu için Kayısı Festivali'nin yapılması netleşti. Malatya'nın geleneksel ve kültürel etkinliklerinden biri olan Kayısı Festivali'nin tarihleri açıklandı. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamayla yirmi yedincisi düzenlenecek festivalin yirmi beş Temmuz yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında yapılacağını duyurdu.
Malatyalıysa Malatya'ya gelme.
Yeminli misin? Malatya'ya gelmek yemin.
Şehrin bütünlüğü, ticari hayatın hareketliliği, halkın motivasyonu açısından Kayısı Festivali'nin şehre renk ve moral katacağını belirten belediye başkanı için doğru bir karar almış yorumları yapıldı.
Kayısının başkenti Malatya'ya gelmiş. Malatya kayısısı ikram etmeden göndermek olmaz. Onu bir takdim edelim diye çıktım.
Başkan Er yaptığı açıklamada Malatya'nın bereketini, kültürünü ve misafirperverliğini festivalde hep birlikte yaşayacaklarını belirtti. Konserlerin, çeşitli etkinliklerin ve gösterilerin yer alacağı dolu dolu üç günün kendilerini beklediğini ifade eden Er, tüm Türkiye'yi Malatya'ya davet etti. Muharrem ayı nedeniyle kısa adı Metit olan dernek halka aşure ikramında bulundu. Mısırlı alimin de davet edildiği aşureyi bizzat dernek başkanı yaptı. Her yıl geleneksel olarak Muharrem ayının onuncu günü aşure dağıtılır, dualar edilir, Ehli Beyt ve Peygamberimiz anılır. Her yıl olduğu gibi bu yılda kısa adı Metid olan Mezopotamya Engel Tanımayan İnsanlar Derneği olarak Sivas Caddesi'nde faaliyet gösteren dernek binasında aşure ikramı vardı. Engelli bireylerin buluştuğu derneğin önündeki aşure dağıtımını dernek başkanı Musa Babacan bizzat yaptı. Daha sonra açıklama yapan Başkan Musa Babacan aşurenin bereketini ele aldı.
Bugün tarih on Muharrem bin dört yüz kırk yedi Aşura günü. İlk olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ruh şerifleri için, ikinci olarak şehit olan Mehmetçiklerimiz için, üçüncü olarak şu an Gazze'de şehit olan kardeşlerimizin ruhu için aşure ikramında bulunuyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ndan niyazımız tez zamanda Doğu Türkistan'da, Gazze'de ve diğer biladi İslam'da zulme maruz kalan kardeşlerimizin tez zamanda kurtulmasıdır. Rabbim şehit olanlara rahmet eylesin.
Metit aşure dağıtımı programına davet edilen Mısır El-Ezher alimlerinden Muhammed Ebu Bekir ise Arapça olarak aşurenin hikmetini anlattı.
فكما نجى الله فيه الحق من الباطل، نسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام المباركة وفي شهر الله المحرم أن ينجي الله فيه أهل الحق، أهل غزة من الباطل وهم الصهاينة. ونسأل الله سبحانه وتعالى فيه أن ينجي فيه جميع أهل الحق على كل البسيطة على كل الأرض. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وكل عام أنتم بخير.
Yoldan her geçene aşure ikramının yapıldığı program gün boyu devam etti. Eski model arabalarla drift atan ve artistik patinaj yapanları polis affetmiyor. MOBESE'den tespit edilen artist sürücü cezadan ve kameradan kaçamadı. Hep karşılaşıyoruz bu tür görüntülerle. Altlarında Sultan Palamut'tan kalma arabalar, gıcırdayan lastikler, çizilen asfalt ve tehlikeli anlar. Malatya'da şehir merkezinde drift yaparak trafik güvenliğini tehlikeye atan sürücü güvenlik kameralarına yakalandı. Aynı suçu daha önce de işlediği belirlenen sürücünün ehliyeti süresiz olarak iptal edilirken hakkında hem idari hem de adli işlem başlatıldı. Olay kent merkezindeki İnönü Caddesi üzerinde meydana geldi. Cadde ortasında drift atan sürücü çevredeki güvenlik kameralarınca kaydedildi. Görüntüler üzerinden kimliği kısa sürede tespit edilen şahsın aynı suça daha önce de karıştığı belirlendi. Yapılan incelemenin ardından sürücünün ehliyeti süresiz olarak iptal edildi. Ayrıca idari para cezası uygulandı. Çöpe atılacak camları toplayıp sanat eserine dönüştürdüler. Adına ışıltılı atıklar dedikleri çalışmanın sergisi Turgut Özal Üniversitesi'nde gerçekleşti. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Zamanın İzlerine Yolculuk Topluluğu tarafından düzenlenen Işıltılı Atıklar sergisi, atık camların sanata dönüştüğü özel bir projeyle sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Aslantepe Aslanı'nı kırık camlar ve atık camlarla ve dekoratif kırık camlarla e, heykelize edelim dedik.
Evet.
Ve e, aslanı e, tek tek arkadaşlar cımbızlarla işleyerek ortaya çıkarttılar hocam.
Gayet de güzel olmuş. Böyle
Malatya Büyükşehir Belediyesi Mabesen binası fuar alanında açılan sergi ikinci Ünides programı kapsamında gerçekleştirildi. Atık camların geri dönüşümle yeniden tasarlanarak estetik eserler haline getirildiği sergide sürdürülebilirlik ve çevre bilinci ön plana çıkarıldı.
Bu e, ÜNDES projesi kapsamında e, Gençlik Spor Bakanlığı'nın üniversiteye verdiği destek kapsamında Işıltılı Atıklar Projesi.
evet.
Bu proje e, atık camlarımızın yeniden sanat çerçevesinde değerlendirmek üzere e, tamamlamış olduğumuz bir projeydi.
Evet.
E, şimdi sergimizde sizleri de görmekten mutluyuz.
Evet. Biz de sevindik, memnun olduk.
Kıvanç, kıvanç halindeyiz. <laughs> Sen de tut.
Hakikaten.
Evet. Hayırlı olsun diyelim. Üniversitemizin e, yaptığı bu çalışmanın emeklerine sağlık. E, gerçekten sıfır atığın günümüzde çok önem kazandığı bir e, süreçte Turgut Özal Üniversitesi'nin yapmış olduğu bu hizmetlerden dolayı kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Tüm emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. E, Allah hayırlı etsin diyelim. Evet.
Serginin açılışında konuşan Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Oğuzhan Göktolga projenin çıkış noktasını şu sözlerle anlattı.
Bugün e, Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, üniversite öğrenci topluluklarına desteği olan UNİDES projesinde Malatya Turgut Özal Üniversitemizin kültür varlıklarını koruma ve onarım öğrencilerinin kurmuş olduğu Zamanın İzlerine Yolculuk topluluğumuzun bir projesinin kapanış sergisini açtık az önce. Sergimizde öğrencilerimiz cam atıklarla cam atıkları yeniden hayata dönüştürdüler, sanatla birleştirdiler ve burada da biz aslında Malatya'nın tarihi değerlerini ve sadece Malatya'nın değil tüm ülkemizin tarihi değerlerini yeniden reprodüse etmeye çalıştık, yeniden canlandırmaya çalıştık.
Etkinlikte projeye destek veren Gençlik ve Spor Bakanlığı'na, Malatya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Rıza Murat Türksoy'a, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Hamit Süha Hotar'a, Proje Danışmanı Doktor Öğretim Üyesi Mevlüt Anıl Fidan'a, Topluluk Başkanı Veysel Teti'ye ve Proje Koordinatörü Mustafa Karaman'a teşekkür edildi. Darende'de süs havuzunda çaresiz bekleyen süs havuzundaki yaralı leyleğe itfaiye çare oldu. Kanadı kırık leylek doğa koruma elemanlarına teslim edildi. Darende'de kanadı kırık kuşa itfaiye erleri el uzattı. Bir leyleğin süs havuzunda mahsur kaldığını gören vatandaşların ihbarı üzerine Darende itfaiyesinde görevli Seyfullah Karcı suya girerek yaralı leyleği sudan çıkardı. Darende Heyiketeği Mahallesi süs havuzu içerisinde bulunan yaralı leylek kurtarılarak Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü personellerine teslim edildi.
Son zamları yetersiz bulan emekliler peş peşe açıklamalarda bulunuyor. Birleşik Emekliler Sendikası Malatya Şube Başkanı Haydar Göktaş açıklama yaptı. Son zamanlarda gerek işçiler gerekse emeklilerin maaş artış oranında bir itiraz da Birleşik Emekliler Sendikası'ndan geldi. Malatya Şube Başkanı Haydar Göktaş geçinemiyoruz dedi.
Açlık sınırı yirmi altı bin lira, yoksulluk sınırı seksen altı bin lira iken emeklinize reva gördüğünüz on altı bin sekiz yüz seksen lira Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ayıbıdır. Yani yüz yılın ayıbıdır. Bize verdiğiniz maaş bizim ayıbımız değildir. Biz emekliler otuz yıl çalışıp primini vergisini ödedikten sonra hak ettiğimiz maaşı istiyoruz. Emeklinin yaşadığı sefalet sizlerin yirmi üç yıldır yönettiğiniz iktidarlarınızın karne notunudur. Emekli derin yoksulluktan şikayetçi. Kök maaşların asgari ücret seviyesine çekilip ondan sonra yapılan altı aylık zamları eklenmesi gerekir. Kamuoyunda bilinen en düşük emekli aylığı on altı bin dokuz yüz lira ama üç milyon üstünde emekli dul ve yetim aylığı alanlar kök maaşlarından dolayı sıfır zam aldılar. Devlet katkısıyla maaşları en az maaş tutarında ödeniyor. Bu haksızlığa yeter diyoruz. Bütün maaşların asgari ücret düzeyinde olması gerekir.
Birleşik Emekliler Sendikası Başkanı Göktaş, madem birlik zamanı biz de buna dahil edin dedi.
Ülkemiz deprem, yangın, sel, don, ekonomik sıkıntılar, hayat pahalılığı ile millet açlıkla karşı karşıya iken birlik beraberlik olma zamanıdır diyoruz. Her insan gibi sizler de bizler de bir gün ölüp gideceğiz. Bizlerin yaşayıp nasıl yaşayıp nasıl öldüğü siz siyasetçilerin bu dünyadaki karne notunuzdur. Emeklilerin yaşadığı sefaletin sorumlusu bir tek yönetenler suçlu değildir. Bu kul hakkını yendiğini görüp de sessiz kalanların da payı vardır.
Birleşik Emekliler Sendikası Malatya Şubesi daha önceden de maaşlarla ilgili açıklamalar yapmışlardı. Takvimlerimiz beş Temmuz Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.